Doğal güzellikleri, tarihi zenginliklerinin yanında Evliyalar şehri olarak bilinen ve inanç turizmi ile tanınan Kastamonu, sokaklarında milattan öncesinden günümüze bir gezintiye çıkarıyor. Kastamonu'da yirmi ikinci Bölge Müdürlüğümüz yer alıyor. Burada sahip olduğumuz bin dört yüz doksan iki kilometre enerji iletim hattı ve on dokuz transformatör merkezi ile Kastamonu, Karabük, Çankırı illerimizde ve Çorum ile Sinop'un bir kısmında üç yüz kırk dört çalışanımızla yedi yirmi dört enerji iletiyoruz. TEİAŞ. Enerjinin gücü, Türkiye'nin gücü.